Ayıklamışsın ama yeter. Mini mini bir kuşum benim. Levent Sarp anneciğim yeter, alayım mı artık? Şşt, yeter. Hadi ben yemek yapacağım ama bununla. Nasıl? Aşkım hadi yeter artık. Bak tamam, ayıklamışsın bak. Yeter artık kuzum. Yetmez mi tontiş? Anneciğim. Hadi baba gelecek, yemek yapalım. Çok güzel bir karnabaharmış bu. Tamam. Oğlum. Aşkım ama artık yemek zamanı geliyor. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Tamam mı sevgilim? Levent Sarp, bunu benim almam lazım anneciğim, biliyor musun? Bununla bak çok güzel. Çok güzel mama yapacağım. Beşamel soslu karnabahar yapalım. Senle birlikte, senle birlikte yapalım mı anneciğim? Senle birlikte yapalım. Hadi tamamdır. Neyi? Çok mu sevdin anneciğim sen karnabaharı?